Bu yöntemle köftelere şekil vermek çok kolay. Sadece parça parça kopartıp yağlı kağıdın üzerine diziyoruz. Daha sonra bir tane daha yağlı kağıt alıp üzerini kapatıyoruz ve bir bardak yardımıyla köfteleri ezerek şekil veriyoruz. Üst üste gelecek şekilde katladığımız zaman hem köfteler birbirine yapışmıyor hem de dondurucuda yer kaplamıyor. İşte bu kadar. Şimdi pideli köfte sunumuna geçebiliriz. Önce pidemizi doğrayalım. Pideleri doğradıktan sonra hiç tavaya alıp kavurmayın. Pideler çok kuruyor. O yüzden direkt tabağımıza alıyoruz. Böyle uğraşamayacağım. Direkt böyle koyacağım. Pideler soğuk olur diye hiç düşünmeyin. Böyle salça sosumuzu üzerine döktüğümüz zaman zaten bu pideler de ısınacak. Dışarıda yeseydim bu köfteyi dört parça köfte koyarlardı. Böyle fazlaca koyayım. Aynı dışarıda İskender yiyormuşsunuz gibi oluyor. Üzerine tekrardan bu İskender sosunu döküyorum. Baya lezzetli olacak. Of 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 of. Mis gibi hazırladığımız tereyağı sosunu döküyoruz. <laughs> Tabağımıza son dokunuşumuzu yapıp şöyle de yanına yoğurdumuzu koyuyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bunu evde yaptık. Kaç lira oldu bu tabak? yüz yetmiş üç lira. Dışarıda yeseydik kaç liraydı? En az yedi yüz yetmiş beş T L. <laughs> Neyse, evde yaptık, kârdayız. Afiyet olsun. <laughs>